Üç, dört, beş, altı, tamam, güzel. Ben uzattım zaman vur. Bir, iki, dans et. Hareket halindesi bak. Sürüklüyoruz ileriye doğru. Aynı anda solu vurdu. Bir, iki. İçeriden çıkarıyoruz, dıştan değil. Vurdu. Bir, iki. Sağ çok. Buradan biz de vuruyoruz. Bir ileri atıyoruz ve ayağımızı uzatıyoruz.
Ha, şimdi oldu işte. Evet. Evet, devam. Çok güzel. Evet. Devam. Evet. Evet, güzel. İyice kapat. Ben tutarım. Tutamazsam vermeyi unutma. Evet. Saldır. Evet. Güzel.
Bağır, bağır vururken.
Evet, şimdi oldu. Çabuk dön. Tamam, bırak, tamam. Güzel.